AK Parti'den Yozgat Belediye Başkanlığı için aday adayı olan Barış Açıkgöz, şehre birlik ve beraberlik getirmeyi hedefliyor. Dava arkadaşlarına vefa gösteren Açıkgöz, şeffaflık ve tasarruf ilkeleriyle belediyecilik anlayışını vurguluyor.
Her müessese gibi siyasi partilerde de insanla var olur, insanla yürür, insanla son bulur. Öncelikle AK Parti'nin kuruluşundan beri bu davaya emek vermiş, katkı sağlamış, hasbi ve harbi bir şekilde koşuşturmuş her bir kardeşime sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Darül Beka'ya irtihal etmiş kardeşlerime Allah'tan rahmet diliyorum. Unutmayın ki AK Parti Türkiye'nin partisidir. AK Parti birikimi Türkiye'nin birikimidir. 31 Mart 2024 yerel seçimlerinde Yozgat'ta AK Parti Belediye Başkan adaylığında ben de varım diyorum. Bundan sonra Yozgat'ın ayrılıklarla kaybedecek hiçbir vakti yok. Zaman kıymetli. Aday olmam durumunda Yozgat'a hizmet etmek gayesiyle siz değerli dava arkadaşlarımın desteğiyle ilimize birlikte hizmet edeceğiz. Şehirle ilgili tüm önemli kararları halkımızla birlikte alacağız. Tasarruf ve şeffaflık ilkesiyle belediyenin kaynaklarını hem de açık bir şekilde kullanmaktaki kararlılığımın altını çizerim. Gazze'de şehit olan Müslüman kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Bu vesileyle bizleri yalnız bırakmayan değerli arkadaşlarımıza, parti mensuplarımıza, ilçe başkanlarımıza, sayamadığım tüm dostlarıma teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.